Adam kısa kısa oynadı oynadı.
Ha adam kısa kısa oynadı.
Abi onu da hakkını yememek lazım.
Savunmada iyiydi ya.
Öyle geldi. Belki arabanın lastiği.
İki tane volemi kesti kafayla ya. Tam voleye kalkıyorum böyle.
Bizim savunma yerinde müdahaleler yaptı ya. Eksik eksik bu kadar olur. Anca bu kadar zevk alınır.
Var mı şey?
Çok kötü döndüm. Çok güzel döndüm birader dedim, nasıl döndü bu adam?
Güzel döndüm de.
Çok güzel bir tek
Hayır şey defansta kim vardı? Bacağım dedim ki bacağım çekmeye başladı dedim. Hissediyorum dedim. Devamına şey oldu. Zaten problemliydi benim ayağım.
Onur abi nerede ya?
Kaç para?
yetmiş beş veriyoruz galiba.
Onur abi nerede?
Onur gelmeyen arkadaşı aramış sövüyor olabilir.
Senin mi?
Bilmiyorum. Ben daha vermedim.
Tamam.
Allah'tan benim arkadaş geldi de.
Üstüne elli koysan ikimizin ikini vermiş olursun.
Benim şeyde kaldı, arabada kaldı.
Dur o zaman bir dakika.
Sen oradan elli alacaksın.
İkimizin yeni vermiş oldum. Tamam.
Vallahi iyi yapmışsın abi. Hani biz aynı takımda oynuyorduk?
Hanım sıçacak ağzıma ya.
Niye? Maçtan önce öyle demiyordun.
Maça gitme dedi.
Yo oynarız dedim. Tamam dedim.
Sabah spora gittim dedi. Biz yine sakatlandık. Bacağımı dokundurma sikerim ben.
Ali süperdin ya.
Epilasyona
Siz de iyiydiniz ya.
Yok be ya. Gerçekten. Ben tahmin ettiğimden daha uzun. on dakika sonra kesilir mi? on beş dakika.
Götüme kadar
İyi götürdük ya. altıya altı bu kadar. En fazla bu kadar keyifli olur.
Forvet nerede ya? Çok, çok iyi ya. Fatih. Dostum sen ne diyorsun ya? Maşallah var ya.
Maç nerede kırıldı biliyor musun?
Evet.
Dışarı, hayır dışarı at dedim.
Boş kale.
Atmadı. Bir tane ondan yedik. Bir de ben Bir de ona dışarı at dedim. Atmadı. Oradan yedik. Bir de ben boş kale kaçırdım orada.
Öndeyken ne güzel topa bastık değil mi? Kaybetmek şey ettik, hata ettik ya.
At at dışarı at dedim gol yedik. Oraya da at dışarı at dedim yine gol yedik.
Çok hızlı ya, çok hızlı.
Yasin.
Yasin çok hızlı ya.
Pırpırdır o ya. O kaleci oyuncu bir de adi. Nasıl yiyeceğini de biliyor, nasıl atacağını da biliyor.
Onur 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 kötü. Ben de hayvan gibi boş kaleye kaçırdım. Beni bir daha beter. Berabereyken
Ronaldo'nun kaçırdığı gol var ya, gördün mü? Ona
Berabereyken kaçırdım amına koyayım bir de.
Kalenin ağzından kaçırıyor ya. Gol yapıyor. Allah kahretsin nasıl kaçırdın diyor.
Icardi. Büyük topçu.
Ayağına ne oldu lan? Attı. Solunda attı mı?
Attırana kadar oynadı adam.
Ben maçın başında da ortalarına yanımda kim var?
Ha? Keyif aldın mı abi?
Mesela bacak. Ha? Sana mı söyledim?
Ha.
Orada attın canımı gitmeye çalıştım, orada oldu işte.
Atsaydım goldü.
Sen atma olsun işte ya.
Topla parayı. Biz verdik. Selo üç kişininkini verdi. Benle Burak'ınkini verdi.
Toplayalım bakalım. Eksikler varsa işte tamamlayalım.
Benden çıkar.
Aynen herkesin ayağına sağlık.
dört yüz.
Sağ ol senin de.
altı yüz.
Sizin de ayağınıza sağlık beyler. Geldiniz maça keyif kattınız.
Bayağı bir eksik var gibi de. Ayakkabı kiralayan var mı? Ayakkabı kiralayan var mı?
Yoktu. Kimse bir şey demedi.
Yasin, siz attınız mı yavrum?
Onlar
Abi ben I B A N'ı atacağım. Nakit yok yanımda.
Şeyle Ercan'ınkiyle seninkini mi?
Ercan, bu Ercan'ınki abi.
Hah.
buraya biri para ver.
Ben şimdi I B A N'ı atıyorum.
Tamam. Şey, Mesut Hoca'ya mı?
Aynen aynen.
Kaç atıyorsun?
yetmiş değil mi? yetmiş beş.
Tamam, bileyim de ona göre şey yapayım, söyleyeyim.
Kaç eksik var?
Bakacağım şimdi. Bakacağım şimdi bir dakika.
Bak üç o verdi. iki biz verdik. beş. beş, altı.
Yo yo, tamamlar. Emre, Emre nerede? Emre nerede?
altı kişi verdik.
Emre koyacak. Yo ben de verdim.